Kurban Bayramı'na bir ay kala Ünye'de ilk kurbanlıklar pazara indi. Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla vatandaşlar kurbanlık telaşı yaşarken fiyatların geçen seneye göre zamlı olduğu görüldü. Ünye'nin Çatalpınar Mahallesi'nde bulunan kurban satış pazarında besiciler satışlara başladı.
altmış ila yetmiş arası gidiyor. İnşallah e, bu seneki satışlarımız iyi olacak her seneki gibi. Allah'tan temennimiz o. Müşterileri bekliyoruz. Şu anda bizim elimizde yüz kilodan başlayıp dört yüz kiloda hayvanlarımız var. Et kilo gelen. Tabii müşterinin e, istediğine göre daha büyük kilo hayvan alırız. İsterse ona göre gidip alıp getiriyoruz. Et fiyatları bugün altmış beş yetmiş lira. E, saman fiyatı bin üç yüz lira. Yem olmuş yüz otuz lira. Geçen sene zaten yem e, bu zamanlara yetmiş beş seksen liraydı. Saman da altı yedi yüz liraydı. Bunlar e, yükseldiği zaman maliyet de yükseliyor. Onun için et fiyatları da mecbur yükselmek zorunda. Büyük hayvanda yedi hisseye giriyor. Hayvan tabii kilosuna göre dört hisse, iki hisse, beş hisse falan bu şekilde hayvanın kilosuna göre girip kesebiliyorlar. İnşallah hareket olduğunu düşünüyoruz. Şu an zaten satışlarımız şu anda e, yaklaşık yetmiş beş seksen malımız vardı. Şu anda işte e, üç dört günden beri bir on beş mal sattık. Daha yeni başlangıç ama bundan sonra da inşallah hepsini satıp tekrar yine hayvan getireceğiz buraya. Bu hayvanımız şu anda yüz kırk yüz elli kilo arası. Bunun ortalama fiyatı on lira. dokuz lira on lira satıyoruz. iki yüz elli kilo civarında. Bunlara yaklaşık on iki on üç arası satıyoruz. Tabii müşterinin, e, bazı müşterilerimiz tabii o kadar alım gücü olmadığı için ona, ona, e, onların istediği ufak e, şekilde hayvanlarımız da var. Onlara da e, onların bütçesine göre hayvan veriyoruz. Tabii herkes bazen şey kesmiyor, dişi mal kesmiyor. Biz de zaten erkek mal bulunuyoruz, erkek hayvanlara veriyoruz. Kapaklı dişini atmış. Bu da e, özellikle müşterimiz ve kurban kesecek vatandaşlarımızın bilmesi lazım. Kapak atmayan hayvana kesinlikle kurban diyerekten kesmesinler. İnsanlar diyor mesela bu diyor iki yaşını geçme. Ona kesinlikle aldanmayın. Bilen bir kişiye ağzına baktırın. Bu çok önemli. Bunu herkes buradan duysun yani.